Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere PLOUTOS P P dört yüz elli modelini arazi test çalışması artı kullanımı, nasıl doğru kullanımı detaylı bir şekilde anlatacağım. Cihazımız altı programlı altın, gümüş, boşluk, su, bronz ve bakır bulma özelliğine sahip. üç antenlidir. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Mineral, mineral topraktan etkilenmez. Artık e, dokuz voltluk pille çalışır. Montajı basittir. Herkesin kullanabileceği bir alan tarama cihazıdır. Şimdi normal altın konumunu açtık. Cihazımız altın ışığı da yanıyor. Analog sistemdir. Altınımızı koyduk. Buradan mesafe olarak biraz uzaklaşalım. Kullanımı çok basittir. Herkesin kullanabileceği bir sistemdir. Normal şu şekilde tuttuğumuz zaman ne aşağı bakacak ne yukarı. Böyle tuttuğumuzda taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiği zaman da üç yüz altmış derece döner. Bulunduğumuz noktadan tuttuk, yönünü verdi. Sağ çapraza geldik. Yine aynı şekilde taramasını yapıyor. Direkt altının yönünü veriyor. Sol çapraza geldik. Taramasını yapıyor. Direkt altının yönünü verdi. Şimdi üzerine geldiğimiz zaman üç yüz altmış derece döner. Döndüğü zaman da nokta. Yani burada yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi de yerin garantili yüzde yüz bulur. Tuttuk. Normal yönünü verdi. Şimdi bunu antenlerine derinlik tespitini nasıl alıyorsunuz onu açıklayayım. Antenleri hiç açmadığımız zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Şu şekilde yavaş dönüyor. Yavaş döndüğü zaman anlayın ki gömü derinde. Sağ anteni bir bom ileri aldık. Derinlik oldu dört metre. dört metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa kademe kademe her bir boğumu iki metre demiştik. En son boğum on metre. Su sondaj çalışmalarında, boşluk çalışmalarında cihaz otuz metreye kadar derinliğe iner. Ee, normal şimdi gümüş bölümünü alalım. Gümüşü aldık. Stabil şekilde çalışıyor. Bunu cihazı tuttuk. Taramasını yapıyor. Gümüş bölümünde yönünü verdi. Sağ çapraza geldik. Yine aynı şekilde taramasını yaptı.
Üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece dönecek. Bakın normal üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Ben gümüşü buldum diyor. Artı burada mineral kalibrasyon olayımız var. Bu analog sistemde içinde mineral kalibrasyon, mineral topraktan etkilenmez. Parlayan taşlarımız var. Şuradan tutayım. Hiçbir şekilde minerale parlayan taşı yönünü vermez. Üzerine gümüşün ayarlamıştık. Gümüşü bulur. Şimdi bu cihazı normal hedef dedektör bünyesinde sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız müsaittir. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört telefon numaralarımız. WhatsApp'tan bize alo diyebilirsiniz. Ee, takıldığınız bir şey olursa teknik açımını şeyini de bize yazabilirsiniz. Kargo ödemeli, kontrollü, posta, e, kargocu getirir, kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Peşin fiyatına on iki ay taksitle alma imkanınız mevcuttur. Şu an bu ürün kampanyalı fiyatı bin lira. Kargo masrafı her şey dahil bin lira. Hayırlı günler.